Katlarda güvenliğimiz var. Her kat.
Çorum'da koronavirüs tedavisi gören bir sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi sağlığımızı tehdit etmeye devam ediyor.
Burada da hani arkadaşlarımız dediğimiz gibi bizim
Çorum'da da her geçen gün vaka sayısı artmaya devam ediyor.
sağ sabit. Yani hastamızın sayısı
Edinilen bilgilere göre Sinop'a izne giden sağlık çalışanı Ahmet Bişiren koronavirüse yakalandı.
hasta artık servise yattı. Yine
Çorum'da Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan Bişiren, doktorların tüm müdahalesine rağmen sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Bişiren'in cansız bedeni defnedildi. Leblebi T V merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diler.
tüm katlarda güvenliğimiz var. Her katta. Hani